Artık şunun parazitini çıkart. Heh, sen benim parazitimi çıkartacaksın. Al pompa. Pompayı yedirtmek istemem. Patlatırım seni böyle. Artık işim bitecek. Titan Speakerman bize gelecek. Hayır, yapma bunu. Sıra sende Titan Speakerman. Allah, büyük saldırı kankiler. Artık bize gelecektin, tamam mı? Hayır. Bu basitti. Sen benim bu oyunuma girip beni ele geçireceğim. Al böyle boğazından sıkıp patlatır. Oh. Artık ben de. Aa, şuna ortada göremem ben şöyle. Ah, o neydi? Artık bize göreceksin. Hayır. Onu kurtaramayacaksın. Dur. Onu kurtaramayacaksın. Ayda. Hemen sıçmadan gideyim. Onu kurtardık. Hayır, hayır. Artık bize geliyorsun. Hayır, beni serbest bırak. Lütfen, lütfen. Lütfen falan kalmadı. Neredeyim ben? Yaptıklarım nelerdi benim? Nelerdi benim? Neyse, en iyisi ben dinleneyim. Artık gitmem lazım. İyi şanslar. Help me the was a female annotation.